Junior bir yazılımcı olarak, yazılıma yeni başlayan birisi olarak C V nasıl hazırlanır, özgeçmiş nasıl yazılır bunlardan bahsedeceğim ve özellikle de portfolyonuza neleri dahil etmeniz gerekir ve aynı zamanda bunlar neden önemlidir? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Diyelim ki kursunuzu aldığınız, gerekli olan becerileri kazandınız, öğrenmeniz gereken programlama dillerini öğrendiniz ve aynı zamanda gerekli olan araçları, teknolojileri öğrendiniz ve bu konuyla ilgili belirli bir deneyime sahip olduktan sonra artık zaman kaybetmeden bence iş başvurusuna bulunmanız gerekir. Çünkü zaten iş başvurusu da bir süreç dahilinde ilerlemekte. Yani şirketler size hemen almayacaklardır. Açıkça söylemek gerekirse başvuru sürecinde birçok olumsuz cevap alacaksınız ve bu olumsuz cevaplardan sonra yavaş yavaş daha çok deneyim kazanmaya başlayarak nasıl ilerleyeceğinizi, iş görüşmelerinizi nasıl yapacağınızı, becerilerinizi ya da programlama dillerini daha fazla nasıl ilerletmeniz gerektiği konusunda bir fikir oluşacak. Bu nedenle de iş başvurularına erken başlamanızı öneriyorum. İş başvurusu yaparken bilmeniz gereken konulardan birisi şu. Açıkça söylemek gerekirse iş ilanlarında en az bir iki yıllık junior yazılımcı ararlar. Bu bir çelişkidir çünkü junior yazılımcının deneyim sahibi olması için sıfırdan bir yerde başlaması gerekir. İlk işinize girdikten sonra zaten sonraki işlere girebilmek kolay olacaktır. İşte asıl mesele ilk işinizi bulabilmektir. Dolayısıyla da bu videoda ilk işinize girebilmek için ve C V'nizle ön plana çıkabilmek için neler yapmanız gerekir bunlardan bahsedeceğim. Junior yazılımcılar bir şirkete girdiği zaman ne yapar? Junior yazılımcılar aslında şirketin büyüklüğüne göre değişir. Küçük şirketlerde farklıdır, büyük şirketlerde farklıdır. Küçük şirketlerde genelde yapılan iş çok yönlü olduğu için ve herkes her işi yapabildiği için görev tanımı daha geniştir. Yani belirli bir görevi ve pozisyonu vermektense yetişebildiğiniz her yere yetişmeye çalışırsınız. Böylece küçük şirketlerde yazılımla ilgili daha fazla konu öğrenebilirsiniz, daha hızlı deneyim kazanabilirsiniz. Büyük şirketlerde ise junior yazılımcıların genelde ön bir eğitimle desteklenmesi konusu vardır. Yani sertifika alma gibi, eğer yeniden bir kurs almak istiyorsanız buna finansal anlamda desteklenmesi gibi büyük şirketin de böyle bir avantajı var. Ama her durumda büyük şirkette de küçük şirkette de siz junior yazılımcı olduğunuz için tabii ki çalışanlar bunun farkındalar ve size çok çok büyük görevler ya da çok büyük sorumluluklar yüklemeyecekler. Size önerim tabii ki C V'nizi yazarken, özgeçmişinizi hazırlarken öncelikle kendinize güvenebilecek seviyeye gelmiş olmanız. Bu tabii ki kişiden kişiye değişir. Ne zaman bu seviyeye geldiğinizi anlamak biraz zordur. Ne kadar ona mesai harcadığınız, ne kadar çalıştığınız, ne kadar proje ürettiniz ve ne kadar bilgiye maruz kaldınız ve gerçek bir proje gibi yaratıcı bir alanda ne kadar kendinizi geliştirdiniz ya da buna maruz kaldınız. Bunlar tabii ki değişebilir. Ancak işe başladığınızda imposter sendromu yaşamamak için daha önceki videomda da bahsetmiştim. Kendinizi çok iyi derecede yetiştirmenizi, iyi eğitim almanızı, projelerinizi geliştirmenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim C V'ye Ve özgeçmişi, iş başvurularına benim size ilk başta önereceğim. Mutlaka ilk başta bir Excel dosyası açın ve bu Excel dosyasının içerisine mutlaka tarihlerinizi ekleyin. Ne zaman iş başvurularına başladınız ve hangi alanlarda iş başvuruları yapıyorsunuz, hangi şirkete başvuru yaptınız ve linklerini mutlaka kopyalayıp yapıştırın. Kaç kere görüştünüz ve hangi tarihlerde görüştünüz, bu detayları mutlaka Excel dosyasına kaydetmenizi öneriyorum. Peki Excel dosyası neden önemli? Diyelim ki siz on başvuru yaptınız, yirmi başvuru yaptınız. Sonrasında elinizde bir veri olacak. Ne kadar sıklıkta yaptınız ve hangi alanlara başvurdunuz, hangi şirketlere başvurdunuz, hangisinden olumlu cevap aldınız ya da olumsuz cevap aldınız ve aynı zamanda da gerçekten doğru adreslere, doğru iş ilanlarına başvuru yaptınız mı yoksa yanlış yerde misiniz? Burada da kendinize bir öz eleştiri yapabilirsiniz. Dolayısıyla da bu size kendinizi değerlendirmek için bir veri analizi gibi, özet gibi bir dosya oluşturacaktır. Excel dosyasından sonra bir sonraki aşama aslında sizin bir şablon bulmanız. Bu şablonu da normal alıştığımız gibi Word dosyasında yazmayın. Benim mesela kullandığım dijital online şablonlardan birisi Canva. Canva sitesi zaten yüzlerce seçenek vermekte. Bu seçenekler arasında size uygun renk ve şablonu kullanabilirsiniz. Ve bunun öncesinde de tabii ki internette bol bol örneklere bakmanızı tavsiye ederim. Nasıl şablonlar oluşturulmuş. Tabii ki son dönemdeki iki bin yirmi üç sonrasındaki, çünkü teknoloji de çok hızlı ilerlediği için aslında şablonlar ve dijital anlamdaki seçenekler de çok fazla. Bu yüzden de Canva'da kalabilirsiniz. Özgeçmişinizi hazırlarken junior bir yazılımcının neye ihtiyacı var ondan bahsedeyim. Birincisi, sizin bir programlama diline ihtiyacınız var. İkincisi, komut satırlarını yazabilmeye ihtiyacınız var. Üçüncüsü, test yazmaya ihtiyacınız var. Hata ayıklamaya ihtiyacınız var ve aynı zamanda da dokümantasyon verilerini okuyabilmeye ya da yeri geldiği zaman dokümantasyon çıkarma becerisine sahip olmanız gerekir. Ve bir diğeri de en önemlisi de iletişim becerisine sahip olmanız gerekir. Yani yazılımcı, programcı aslında kendi başına çalışan bir birey değildir. Bir ekiple çalışır. Bu yüzden de çalışmak istedikleri kişinin mutlaka iletişim becerisinin iyi olmasını beklerler. Junior yazılımcıların özgeçmişinde neler olmalı? Bir kere en başta sizin kişisel bilgileriniz olmalı. O baştaki bölümde, renkli bölümde kendi kişisel bilgileriniz olmalı. Adınız, soyadınız, adresiniz, telefon numaranız, iletişim bilgileriniz, mail adresiniz, hatta LinkedIn sayfanızın linki ya da GitHub sayfanızın linki olmalı. Bir diğeri de junior yazılımcı ya da senior yazılımcı ya da müdür olabilirsiniz, proje yöneticisi olabilirsiniz, hiç fark etmez. Yıllarca deneyiminiz olabilir ama özgeçmişinizin bir sayfadan fazla olmaması gerekir. Çünkü bu alanda, yani teknoloji alanında, bu tabii ki pozisyondan pozisyona, ilandan ilana değişir ama genelde başvuru sayısı yüksektir. Özellikle de yazılımcılar için yüzlerce başvuru yapılabilir. Ve başvuruyu alan ister kişi olsun, ister otomasyon sistemi olsun, bu yüzlerce başvuruyu çok hızlı şekilde görmesi gerekir, okuması gerekir, sonra da karar vermesi gerekir. Bu yüzden uzun uzun cümlelerin yazıldığı, çok fazla detayların yazıldığı C V'ler, özgeçmişler maalesef elenir. Nokta atışı yapmak gerekiyor ve tam olarak kısa ve özlü şekilde C V'nin, özgeçmişin yazılması gerekiyor. Yani şöyle demek yerine diyelim ki iki bin on sekiz yılında Full Stack Bootcamp kampına katıldım diye bir cümle yazmak yerine iki bin on sekiz hangi kursu aldınız, Full Stack Bootcamp, sonra arkasında da alt bilgi olarak daha küçük yazı stiliyle beraber işte Java mı aldınız, frontend mi aldınız, backend mi aldınız, hangi test sistemini kullandınız, hangi framework var içerisinde vesaire, bunları detaylı olarak kelime kelime sadece belirtmeniz yeterli. Canva'da diyelim ki bir şablon seçtiniz ve bu şablonun içerisinde çok fazla renk olmamasına dikkat edin. Daha çok böyle siyah, beyaz, daha resmi, açık mavi olabilir, lacivert olabilir, soft renkler olabilir ama tek bir rengin olmasına dikkat edin. Ve bu da sizin isminizin ve adresinizin yer aldığı kısımda olabilir ama alt kısımlardaki o sayfanın arka fonu beyaz olmalı ve yazılar siyah olmalı. Yani yazıları daha çok dikkat çeksin diye işte altı çizili, kırmızı renklerde, yeşil, mavi renklerde yapmanız olumlu bir izlenim yerine olumsuz bir izlenim bırakacaktır ve daha az profesyonel gösterecektir. Bir diğeri de yazı stili ve büyüklüğü standart olsun ve farklı stillerde olup olmadığını kontrol edin. Tekrar tekrar okuyun. Burada üç tane yazı stili büyüklüğünü seçin. Birincisi ana başlık, ikincisi alt başlık, onun altında da açıklamalar. Ana başlık diyelim ki on dört punto yapıyorsanız alt başlığı on iki punto ve bold yapabilirsiniz. Ve ikinci başlığın altındaki açıklamaları da on iki punto ama bold olmamak şartıyla ya da on bir on punto yapabilirsiniz. C V'nizin şablonuna baktığınız zaman iyi organize edilmiş olsun. Yani yazılar bir ahenk içerisinde olsun, düzen bir ahenk içerisinde olsun. İlk satırlarda diyelim ki yılları başa yazdığınızda sonraki satırlarda yılları sona yazmamanız lazım. Yani kendi içerisinde bir ahenk ve uyum olmalı ve sayfalar ve satırlar arasındaki boşluklarda da bir ahenk ve uyum olmalı. Bir de gelelim detaylara. Şimdi başlarken aslında sayfanın en başına en son deneyimlerinizden bahsetmeniz gerekir. Tabii ki junior yazılımcı olarak, yazılıma yeni başlayan birisi olarak deneyiminiz yok. Ne yapmanız gerekir? Standart olarak internette bulabileceğiniz örneklerde genelde hangi kursa gittiniz, neleri yaptınız ve bu kursun içeriği de en üstte yazılır. Çünkü junior yazılımcı olarak herhangi bir deneyiminiz, tecrübeniz yoktur. Size burada önemli bir öneride bulunacağım. Aslında ben de C V'mi bu şekilde hazırlamıştım. İlk başta deneyimim olmadığı için kursları yazmıştım. Fakat şunu söyleyebilirim. İşveren olarak önüme onlarca junior pozisyonu C V geliyor diyelim ki ve bunların hepsinin başında kurslar yazıyor. Şimdi ben bunların arasında nasıl karar vereceğim? Bu zorluk var. Bir diğeri de işe başvuran bir kişi olarak nasıl fark yaratmam gerekiyor? Size önerim GitHub'da yüklediğiniz projelerinizin ismini en başa tablo şeklinde ayarlamanız ve bu projelerinizin içerisinde hangi frameworkleri kullandınız, hangi dilleri kullandınız, ne şekilde test ettiniz, bunları yazın ve altına da mutlaka GitHub'daki Linkinizi eklemeyi de unutmayın. Böylece diyelim ki web sitesi mi yaptınız, e-ticaret sitesi mi yaptınız, mobil uygulama mı yaptınız ya da bir oyun mu geliştirdiniz? Bununla ilgili dört beş tane projenizi burada yazarsanız bir işveren olarak diğer junior yazılımcılardan daha önde olacağınızın garantisini verebilirim. Çünkü işveren sizin neyi öğrendiğinize, ne kadar mesai harcadığınıza, sabahlara kadar gözleriniz kızarana kadar çalıştığınıza bakmıyor. Sonuç odaklı yaklaşıyor. Yani projede benim verdiğim görevi yerine getirecek seviyede mi? Bu da sizin ne öğrendiğiniz değil, aslında ne yapabildiğinizi göstermekle ilgili. Gelelim şimdi geçmiş tecrübelere. Siz diyelim ki kariyer değiştirdiniz ve yazılıma yeni başladınız. Geçmişteki tecrübelerinizi yazacak mısınız? Ne olacak peki? Pozisyonla alakalı, işle alakalı gereksiz bilgileri bence yazmayın. Ama tabii ki mezun olduğunuz üniversite yazabilirsiniz. Yüksek lisansınızı, varsa doktoranızı yazabilirsiniz. Ve aynı zamanda sizin yazılımla alakalı ya da o pozisyonla alakalı ilgilerini çekecek bir detayı yazabilirsiniz. Ama daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Benim örneğimdeki gibi. Örneğin ben akademisyenlikte, sanat tarihinde, İspanya'da ne kadar araştırma yaptım ya da ne kadar makale yazdım. Yazılım alanında şirketin de çok ilgisini çekmiyor. Yani tabii ki şu şekilde ilgisini çeker belki. Disiplinli olma açısından, potansiyeliniz açısından ya da sosyal iletişiminizin güçlü olması açısından onlara bir ön bilgi verebilir. Ancak kodlamayı ne kadar yapabileceğiniz, projede ne kadar başarılı olabileceğiniz konusunda bence çok da etkili değil. Siz eğer bir yerde stajyer olarak çalıştıysanız onu mutlaka yazın. Ya da siz eğer bir yerde gönüllü olarak bir projeye katıldıysanız mutlaka yazın. Open source projelerin içinde yer aldıysanız bunları da mutlaka yazın. Gerçek bir projede yer almak aslında bir işveren için çok daha pozitif etki yaratır. Çünkü siz ne kadar kendi projelerinizi yaparsanız yapın, bir ekip içerisinde ticket sistemiyle, GitHub üzerinde daha önceki videomda bahsettiğim gibi branchlarla, master branchla, main branchla ve debugging, hata ayıklamakla eğer uğraştıysanız o gönüllülük esasına dayanan projelerde, dolayısıyla da bu sizin için bir artı olacaktır ve diğer iş başvuruları yapan kişilere karşın bir adım önde olacaksınızdır. Şimdi gelelim hobileri ve sosyal etkinliklere ya da soft skill dediğimiz konulara. Yabancı dilinizi mutlaka ekleyin. Yabancı dil gerçekten etkili. Yani bir İngilizce biliyor olmanız sizin ileride belki yurt dışına açılmak istediğinizde bir artı değer kazandırabilir. Ve aynı şekilde sosyal becerilerinizi ya da soft skill dediğimiz hobilerinizi orada belirtmek sizin daha çok insan ilişkilerinde, iletişimde güçlü olduğunuzu gösterebilir. Bu da bir artı değer katar. Ama dediğim gibi bunları çok kelime kelime yazacaksınız. Cümle cümle asla yazmayın. Gelelim şimdi sosyal medya hesaplarına. İş ilanlarına başvurduğunuz zaman mutlaka LinkedIn sayfanızı, GitHub sayfanızı ekleyin. Ama başka sosyal medya hesaplarınız varsa tabii ki bunları da görecektir işverenler. Muhtemelen sizi biraz araştırabilirler. Ancak GitHub sayfanızın profesyonel olduğuna dikkat edin. Özellikle LinkedIn sayfanızı güncellemeyi unutmayın. Ne öğrendiyseniz, hangi sertifikaları aldıysanız, hangi programlama dillerini biliyorsanız, hangi teknolojiye sahipseniz LinkedIn sayfanıza bunları ekleyin. Bir diğeri de LinkedIn sayfanızın profil Resimlerini, kapak resimlerini mutlaka güncelleyin. Yeni iş tekliflerine açık olduğunuz konusunda da durumunuzu değiştirin. LinkedIn sayfasında güzel bir avantaj: Canva'da yazdığınız o şablonu P D F olarak indirip LinkedIn sayfasına da yükleme imkanınız var. Dolayısıyla da sayfanıza bakan kişinin bu P D F dosyayı hızlı şekilde görebilme, o linke tıklayabilme imkanı var. Ancak sizin Canva'da hazırladığınız bu şablonda da GitHub sayfasına ya da LinkedIn sayfasına tıkladığında bu sayfalara yönlendirebilecek şekilde yaptığınızdan, kaydettiğinizden de emin olmanız gerekir. En başta yazdığınız son deneyimlerden önce küçük bir intro yazısı vardır. Böyle üç dört cümlelik bir intro yazısı. Burada biraz daha dikkat çekmek amacıyla yazılır ve sizin aslında ne kadar yaratıcı olduğunuzla alakalı. Bu tabii ki İngilizce de hazırlayabilirsiniz, Türkçe de hazırlayabilirsiniz. Benim size önerim C V'nizi, özgeçmişinizi hem Türkçe hazırlayın hem İngilizce hazırlayın. Dünya globalleşti, her şey dijital ve uzaktan çalışma artık çok yaygınlaştı. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde de yaygınlaşmaya devam edecek. Dolayısıyla da sizin yurt dışında bir ekibin içerisinde çalışabilmeniz için hiçbir engel olmayacak. Eğer B bir seviyesinde İngilizceniz varsa yurt dışında nasıl kariyer yapılır, İngilizce şart mıdır vesaire, bu konuyla ilgili daha sonra da bir video yapacağım. Yazılımda gerekli olan soft skill'ler nelerdir? Onları kısaca söyleyeyim. Birincisi, ekip çalışmasına uymanız lazım. İkincisi, iyi analiz edebilmeniz lazım. Üçüncüsü, çözüm odaklı olmanız gerekir ve aynı zamanda iyi zaman planlaması yapıyor olabilmeniz gerekir. Yani gerekli işi gerekli zamanda yetiştirebilme imkanı olması gerekir. İş başvurusu yapabileceğiniz şirketler nelerdir? Bunu daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Ama yine de bilginiz olsun. Indeed örneğin ya da LinkedIn, Glassdoor ve aynı zamanda Stack Overflow'dan başvurularınızı yapabilirsiniz ve Glassdoor'da özellikle de istatistikleri rahat bir şekilde görüldüğü, şirketler hakkında yorumların yapıldığı, işte avantajları, dezavantajları nelerdir, çalışanların o şirket hakkındaki görüşleri nelerdir, bu konularda bilgi edinebilirsiniz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Diyelim ki siz C V'nizi gönderdiniz, başvuruyu yaptınız. Unutmayın ki o C V'niz iki aşamadan geçiyor. Birincisi, önce insan kaynaklarına ulaşıyor ve insan kaynakları aslında bu programcılıkla, proje ekibinin içerisindeki teknolojilerle çok alakası olmayan bir kişi. Dolayısıyla da şirketin açtığı pozisyona bakarak sizin C V'nizin uyup uymadığına öncelikle bakıyor. Sonra size telefon edebilir, size mail üzerinden ulaşabilir ve davet edebilir. Ama ikinci aşama ise genelde proje lideri sizin C V'nize bakar ve asıl önemli olan proje liderinin sizin C V'nize bakması. Çünkü proje lideri projenin ne olduğundan, hangi yeteneklere sahip olmanız gerektiğinden, hangi dilleri kullanmanız gerekir, ne kadar deneyiminiz var ya da ne kadar bu alana emek vermişsiniz ya da projeleriniz var mı, buna bakar. Yani asıl proje yöneticisi sizin C V'nize bakar. Senior bir yazılımcı ile değerlendirdikten sonra size mülakatları almaya başlar. Dolayısıyla da insan kaynakları evet önemli ama birinci aşama için önemli.
İkinci aşama için önemli olan uzman birisinin, proje içerisindeki yetkin birisinin sizin C V'nizi değerlendirmesi. Evet, bugünkü videomda Junior yazılımcı olarak ya da yazılıma yeni başlayan birisi olarak C V'niz, özgeçmişiniz nasıl olmalı bundan bahsettim ve portfolyo neden önemli, portfolyonuza neleri dahil etmelisiniz bu konulardan bahsettim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.